Merhaba küçük kitap kurtları. Bugün okuduğumuz yazıların içine gizlenmiş hazineleri bulmak için dedektiflik yapacağız. Bir metni okuduğumuzda ilk olarak burada ne anlatılıyor veya yazar neden söz ediyor sorularını sorarız. İşte bu soruların cevabı bize o yazının konusunu verir. Konuyu bulduktan sonra metnimize havalı bir isim, yani başlık koymamız gerekir. Başlık, yazının en tepesinde duran ve konuyu kısaca tanıtan bir etikettir. İyi bir başlık, metinde anlatılanları özetlemeli, kısa ve öz olmalı, en önemlisi de okuyucunun ilgisini çekmelidir. Her yazının bize vermek istediği gizli bir mesaj, kulağımıza fısıldadığı bir ders vardır. Yazarın asıl anlatmak istediği bu temel düşünceye ana fikir, ana düşünce diyoruz. Bir metinde birden çok şeyden bahsedilebilir ama ana düşünce tektir. Bu gizli mesajı bulmak için kendimize bu metin niçin yazıldı veya bize verilmek istenen asıl mesaj nedir diye sorarız. Bulduğumuz cevap, metnin tamamını özetleyen tek bir cümle olmalıdır. Okuduğumuz metinler amaçlarına göre ikiye ayrılır. Eğer bize yeni bilgiler öğretiyorsa, bir konuyu açıklıyorsa bunlara bilgilendirici metin deriz. Gazeteler, ders kitapları, ansiklopediler hep bu türdedir. Bilgilendirici metinler tıpkı bir bina gibi üç kattan oluşur. Giriş bölümünde konu genel hatlarıyla tanıtılır. Gelişme bölümünde konu detaylandırılır ve örnekler verilir. Sonuç bölümünde ise anlatılanlar toparlanıp bir karara bağlanır. Eğer okuduğumuz metin bize yaşanmış ya da hayal ürünü bir olayı anlatıyorsa buna hikaye edici metin deriz. Masallar, öyküler, romanlar ve destanlar bu gruba girer. Bu metinlerin planı biraz farklıdır. Serim bölümünde kahramanlarla tanışırız ve olay başlar. Düğüm bölümünde olaylar karışır, heyecan artar ve meraklanırız. Çözüm bölümünde ise düğümler çözülür ve olay tatlı bir sonuca bağlanır. Son olarak bir hikayenin olmazsa olmaz dört temel malzemesi vardır. Bunlara hikaye unsurları deriz. Birincisi olaydır, yani kahramanların başından geçen maceradır. İkincisi kişi ve varlık kadrosudur. Olayı yaşayan insanlar, hayvanlar veya hayali varlıklardır. Üçüncüsü yer yani mekandır. Olayın geçtiği çevredir. Dördüncüsü ise zamandır, yani olayın gerçekleştiği andır. Bu dört parça birleşince ortaya harika bir hikaye çıkar. Daha fazla ders içeriği için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.